Ve öyle bir sistem yürüyor ki Müslümanı Müslümana öldürtüyorlar. Her gün yüzlerce kişi bütün İslam aleminde, bazen binlerle, tamam mı?
Evet.
İnsan, Müslüman diğer Müslümanlar tarafından öldürülüyor. Pakistan'dan başlayın Tunus'a kadar gidin. Her gün yüzlerce, bazen de binleri bulan rakamlarda Müslümanı Müslümana öldürtüyorlar. Şimdi bunun bu nedenledir ki İslam aleminin kendine bir çeki düzen vermesi gerekiyor. Bu nedenledir ki İslam alemi yeni bir dünya algılayışı ve uygulamasına geçmesi gerekiyor ki bunun için de girişimler yapıldı. Bunun için de bu girişimler çerçevesinde bu, bu sene, bu ayın sonlarından itibaren Astana'da toplanacak olan İslam Konferansı Örgütü kendisini lağvedecek. Adını ve amblemini de değiştirecek. Yepyeni bir organizasyon olarak ortaya çıkacak. Bütün hazırlıklar tamamlandı, bitti. Orada onaylanacak yani bir haftalık e, konferans sırasında onaylanacak ve İslami
Yeni isim ne olacak Aytunç Hocam?
bir şura olarak ortaya çıkacak. Yani bu bir şura, İslam şura, yüksek bir şura olarak ortaya çıkacak ve bundan sonra İslam alemine yön verilmesi meselesi gelecek.
Evet, üst, üst yapı. Sizin bahsettiğiniz hilafet ve halifelik kavramıyla
Orada gündeme, o da gündeme gelecek. Hilafet denildiğinde böyle babadan oğula intik, intikalen bir saltanat değil yani.
değil.
Hilafetle saltanat karıştırılıyor hep. Öyle bir saltanat yok. Seçimle elli iki ülke Müslüman ülke, elli dört Müslüman ülke e, ve beş tane de gözlemci ülke var. Bunların arasından beş ülkenin bir üst kurul oluşturacağı ve İslam dinini hilafet olarak, yani öyle düşünelim, İslam dinini nasıl yönlendirmek gerekiyor? İslam alemini de nasıl yönlendirmek gerekiyor? İşin manevi boyutunu onlar, evet, böyle ve perişan olan ve perişan olan İslam alemine bir e, çeki düzen verilmesi,
Kontrolden çıkmış bir vaziyette hareket eden İslam camiasını, evet, maalesef çeki düzen verip istikrarlı bir şekilde hangi yolda e,
yeni bir gelecek tayini yapılacak. Bu, bu ayın sonundan itibaren başlayan toplantılarda olacak. Türkiye'de bunu izleyenler bitiyor.
Haziran'da başlarız. Temmuz'da öyleyse e,
on dört Temmuz'a kadar bitecek. Dolayısıyla e, yepyeni bir İslami dünyada, bütün dünyada yepyeni bir İslami kurum, üst kurum ve çok çok etkili olacak olan bir üst kurum. Hangi alanda? Birincisi ekonomik alanda vesaire.
I M F, Birleşmiş Milletler, Avrupa Birliği hepsi alt kategori.
Bütün, bütün her, düşünsenize yani kurulacak olan bu kurum Kurulacak olan değil, var zaten. Var.
Var da e, daha kalifiye ve yenilemiş
Kendini kendini değiştirmiş, yenilemiş olacak olan bu kurum, işte onun için söylüyorum, M H P, C H P bunların farkında değiller.
yo, alınmaması gerekiyor.
Hayır, farkında değiller.
Onlar da aynı istikrarlı şekilde değişme.
Yani dünyada neler olup bittiğinin farkında değiller. Onun için bilmiyorlar. Bütün İslam alemi kendini değiştirirken sen hala kahve politikasıyla, hala e, diş dökerim, yok bilmem asar keserimcilikte bilmem ne yapamazsın yani.
Kurtuluş Savaşı, Çanakkale Harbi ile olmaz.
Ha şimdi dolayısıyla e, yepyeni bir kurum çıkacak. Dikkat edin, bu kurum Avrupa Birliği'nin iki misli büyüklükte bir kurum. Yani Avrupa hem ekonomik olarak, hem nüfus olarak, hem siyasi olarak, hem kültürel olarak iki misli büyüklükte bir kurum.
Hem ekonomik olarak hem siyasi olarak. Tabii.
Öyleyse bakın A K P buna doğru giderken ötekiler daha nal topluyorlar. Onun içindir ki eğer güçlü devlet olmak istiyorlarsa bunları da hesaba katmaları gerekiyor.
Bu Büyük İslam Şurası'nda Türkiye'nin yeri ne olur Aytunç Hocam?
E, şu anda başkanı o <laughs> Türkiye Ekmelettin Bey.
Devamında ne olur?
Ekmelettin Bey.
Ekmelettin Bey devam eder mi?
E, bir de biraz daha devam edecek tabii. Ondan sonra Pakistan'dan birisi gelir.
Hı.
Ondan sonra bir başkası gelir. Ama ortada bir kurum olacak.
Evet.
Bu kurum laf kurumu değil. Bu kurum sayesinde dünyadaki İslami siyasete de ekonomiye de yön verilecek. Yani ne diyelim buna, şöyle anlatalım. Bundan sonra Fransa'dan mesela silah alınmayacak dese elli beş ülke ki en çok silah, silah kullanan ülkeler bunlar.
Evet. Olay bitti. Hı hı.
Al Fransa bitti. Kalkıp da e, de, deseler ki mesela ne Ermeni tehcir şeysi soykırımı ya, neden bahsediyorsunuz siz?
Soykırımı.
Fransa'yı boykot ediyoruz dediği gün bu iş bitti.
Lafta kalmayacak.
İşte bu böyle. Dolayısıyladır ki e, Türkiye'deki siyasi çevreler özellikle bu konulara çok dikkat etmeli ve kendilerini güçlü olmaya doğru yöneltecek olan bunun,
Donanım olarak bütün eksiklerini tamamlamaları gerekiyor.
hatta eksik de yok ortada. Ortada hiçbir şey olmadı mı eksik de olmaz.
Öyle diyelim hocam biz.
<laughs> Evet.
<laughs>
Yani ortada hiçbir şey yokken eksik de olmaz.
E, sıfırdan yapması daha kolay olur.
Sıfırdan başlamaları gerekiyor. Sıfırdan başlayıp kendilerini yeniden e, donanımlı hale getirmeleri gerekiyor.
Yeni, yeni, evet.